Niye geldik buraya?
Ekip kuruyoruz işte. Bize iyi bir şoför lazım. Kızlar aldıktan sonra kaçabilmek için.
Ya nerede?
Bak şu oraya. Birazdan yarışacaklar. Burası da finish noktası oluyor. Biz şu en sağdakini alacak. Şoförün adı Ahmet. Arabası da kendisi de bir numaradır. Alemde tektir. Zaten birazdan görürsünüz.
Ortadaki de fena görünmüyor.
Ver bakayım.
Ha, ortadaki Selim. O da iyidir ama Ahmet bir numara. Dozunu attıracak kardeşim benim.
Evet evet ortadaki daha iyi. Bence onu alalım.
Ya Ahmet daha iyi diyor Allah Allah. Benden iyi mi bileceksin? Aha başlıyor. İzleyin de görün. <laughs> Ben size dedim amınıyım. Sağlığımız yok ki sözünüz. Kardeş zaten yarış senin hakkında. Adam hileci amınıyım.
Harcadı be gül gibi arabayı geri zekalı. Kendi de ölmese bari.
Ya yok yok ölmez o. Bak hele sana çok önemli bir iş teklifi yapacağım.
Yap.
Mesut abinin mekanından kız kaçıracak. Sen de bize şoförlük yapacaksın.
Şırdancı Mesut mu?
He?
Yok abi kusura bakma, ben Mesut abiyle dalaşmam.
Lan yok oğlum öyle tehlikeli bir şey değil ya. Kardeş yarın öğleden sonra üçte Kabasakal'daki deponun orada ol, detayları konuşuruz.
Şu sağdaki mi?
Heye heye, Karayçalı yolu yok mu? Orada işte. Hem güzel de para verecek ha, mutlaka gel.
Tamam tamam, görüşürük.
Hadi. Selim! Teker dönüyor. <laughs> Ay.
Kardeş para işini hallederik değil mi?
Hallederiz, o problem değil.
İyi. Hadi o zaman internet kafeye gidiyoruz.
Counter oynayıp prova mı yapacağız?
Ya kardeşler bu malikanenin her yerinde kamera var mı? Var. Bizim bu kameraları çökertmemiz için ne gerekiyor?
Ne gerekiyor?
Hacker.
Hacker mı?
He? Hacker.
Hadi. Ne yapıyor bu?
Oyun oynuyor herhalde.
Üç bilgisayarla aynı anda mı?
Ben ne bileyim kardeş, vardır onun bir bildiği. Naci. Şşş Naci.
Ha.
Bir dışarı gel, konuşmamız lazım.
Konuş burada.
Burada olmaz oğlum, iki dakika dışarı gel.
Gelemem, savaşa gideceğim birazdan.
Lan sokturtma savaşına, iki dakika dışarı gelsen önemli bir mevzu var.
Ya bir siktir git ya. Oo Serkan, ne haber lan? Ne işin var senin burada?
Ben de tam sana bakmaya geliyordum içeri, sen çıktın.
He ya, savaşın ortasında internet kesildi, bütün oyun gitti.
Hadi ya tüh. Neyse, çok önemli bir işimiz var kardeş. Sana da ihtiyacımız var. Bir yerin güvenlik sistemini çökerteceksin. Kamera falan yani. Para da verecek. Ne diyorsun?
Kaç para vereceksiniz?
Hallederiz onu.
iki yüz elli bin dolar.
Şaka yapıyor kardeş.
Ne bakıyorsun lan?
Oo! Necdet abim nasılsın ya? Ver abi öpeyim.
Kardeş burada ne işimiz var?
Necdet abiye geldik işte. Necdet abi eski karate hocasıdır. Çok çevik, çok atletik, çok yetenekli bir abimizdir.
Dalga mı geçiyorsun lan sen bizimle?
<laughs> Çok şakacıyım değil mi?
Çok.
Ya bu Necdet abinin oğlu Necdet. Yani bunun da adı Necdet. Necdet abinin karısının adı da Necdet. <laughs> O kadar da değil amınıyım. <laughs> Bu da güzeldi. Ay. Baban nerede lan civciv? Aha geliyor. Aman abim iyi misin ya?
<laughs> Oğlum Serkan neredesin ya? Özledim ya.
Ben de özledim abim.
Nerelerdesin ya?
Abim iş güç işte ya.
Geç geç. Otur. Kalk oğlum.
Abim iyi misin ya?
Ee, iyiyim iyiyim. Ee, ağacın dalı ayağıma takıldı da. Ee, Yoksa biz böyle miyiz canım? Ya!
<laughs> Eyvallah abi.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi çok zamanını almayak. Seninle önemli bir mevzu hakkında konuşup gidecek.
Tamam. Oğlum hadi sen şöyle bir dolaş da gel. Hah.
Bizim bir işimiz var abi. Kız kaçıracak.
Güzel.
Senin yardımına ihtiyacımız var.
Peki kızı hanginize kaçıracağız?
Öyle ortaya kaçıracağız dayı. Sonra bakacağız hangimiz olursa.
İlginç.
Ya yok öyle bir şey değil, şaka yapıyor. Abi bak şimdi. Yarın öğlen üçte Karahisar yolunda büyük bir depo var. Oraya gel, detayları konuşak. Hem para da verecek.
Net.
He, net.
Yo, yo.